Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları almış diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de mutlaka abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Bu şekilde tüm enerjilere dahil olabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, öncelikle bir mesajla başlamak istiyorum. Evet, şöyle geldi. Stresten kurtulun mesajı geldi. Şöyle söyler. Diğer insanların stresini üzerinize almayın. Şimdi ve tek bir nefeste dışarı atın. Evet, bu stresi şimdi ve tek seferde dışarı atın dedi. Demek ki birazcık stres durumlarına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin şu anda size karşı enerjisine bakalım. Kendi geldi bile. Peki sizin enerjinize bir bakalım. Ve ortak enerjide ne varmış? Buradan da onu alalım. Evet, aklınızdaki kişi arkadaşlar şu anda stratejik yaklaşımlar içinde olabilir. Dürüst bir tutum sergilemek yerine daha böyle stratejiyle bir şeyleri saklayarak adım atıyor olabilir. Kendisini oldukça güçlü ve enerjik hissediyor. Sizde Uranüs çıktı arkadaşlar. Özgürlük sevgisi ön planda. Biraz daha kendinizi özgür hissediyorsunuz. Ya da biraz böyle kendi yolunuza gitmek istiyor olabilirsiniz. Hafif gerginlikler olabilir. Bazı konularda abartıyor olabilirsiniz. Ve yine bir takım düşüncelerde ve duygularda tutarsızlık olabilir. Ortak enerjide ise hakkaniyet ve eşitlik geldi. Her iki tarafta birbirinden eşitlik, adalet bekliyor olabilir. Ya da her iki tarafta ona yeterince adil davranamadım, eşit davranamadım, hakkaniyet ölçülerini yerine getiremedim diyor olabilir. Peki haydi bakalım, zaten şimdi detaylı bir şekilde göreceğiz. Peki aklınızdaki kişiden birkaç cümle de alalım, öyle başlayalım. Evet, ilk cümlesi seni unutamadım, unutmuyorum. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Bir tane daha alalım. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Evet, bunlar da size cümleleriydi arkadaşlar. Kendi ilişkinize göre yorumlayınız. Peki bu kişi gündeminde neler yapıyor? Buna bir bakalım. Gündeminde neler var? Gündeminde neler var? Ah, gel bakalım.
Evet, bazı konularda dengem şaştı, bazı konularda sabrım taştı. Ama yine de dengeyi tutturmaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Yani belki yaşadığı olaylar, belki etrafındaki insanlar sanki bu insanın sabrını zorluyor. Ama yine de kişi biraz böyle kendini tutmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Zaten bir yavaşlama söz konusu bu insanın hayatında arkadaşlar. Yavaşlama durumu söz konusu fakat bu yavaşlama benim aleyhime değil, benim lehime ilerleyen bir süreç. Olması gereken zaten bu diyor. Dolayısıyla sizinle olan sürecinde de bu kişi yavaş ilerleyen bir süreç içinde olabilir. Ya da kendi hayat planında şu anda bir şeyler akmıyor olabilir. Hatta tam tersi bir yavaşlama ve sabretme enerjisi içinde. Ama bu benim lehime dediği bir durum söz konusu. Bazı konularla ilgili cesarete gelmiş, böyle bir durumu verdi. Mücadeleci yönü ön planda ama bunu böyle bir anda hızlı hızlı yapmak yerine sanki böyle parçalara bölerek adım adım yavaş yavaş ilerletmeye çalışıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu kişi anda yaşıyor. Zaten söyledik, bu insanın acelesi yok. Biraz yavaşlamış, biraz sabrediyor, biraz yağ sabır çekiyor etrafındaki insanlara ve durumlara. Ve anı yaşama niyetinde. Geçmişi bıraktım diyor. Geleceği de düşünmüyorum. Şu anda sadece ana odaklanmış vaziyetteyim. Ve anı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum diyor. Ve bu kişi bir başka konuyla ilgili söylüyor. Şöyle söylüyor, diyor ki eril ve dişil dengemi yakalamaya başladım diyor arkadaşlar. Bakın, ilişkinizin bozulmasındaki en önemli sebeplerden biri bu olduysa, bu eril ve dişil dengesindeki bozukluk olduysa kişi şu anda bunu dengelediğini söylüyor. Ve biraz yalnız kalma ihtiyacı olduğunu söylüyor ki biraz evvel size söylediği cümlelerden birinde de bu vardı. Yalnız kalma ihtiyacım var demişti. Bakın aynı şey burada da çıktı. Dinlenme ihtiyacım var, yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Bunun dışında bu kişi etrafındaki insanlara çok fedakarlık yapmış olabilir. Ailesine çok fazla fedakarlık yapmış olabilir. Biraz bu fedakarlığının suistimale dönüştüğünden bahsediyor. Belki de başta söylediği sabrediyorum dediği durumlar bundan da kaynaklanıyor olabilir. Yani yaptığı iyiliklerin karşılığını görememiş olabilir. Attığı adımların karşılığını görememiş olabilir ve bunun suistimalini yaşıyor olabilir arkadaşlar. Bunun vermiş olduğu bir sabır söz konusu var. Söz konusu fakat yine de ne yapıyor? Kendini geriye çekiyor. Yani çok da fazla bu insanların yüzüne vurmuyor demek ki. Bu kişi çok fazla rüya görüyor olabilir bu dönem. Biraz rüyalarına bakarak buradaki mesajları algılamaya çalışıyor olabilir. Ve kendini değiştirmeye, dönüştürmeye çalıştığı bir sürecinde arkadaşlar bu kişi. Gerçek bir değişim ve dönüşümden geçiyor olabilir.
Bu kişi ya da değişime açık olan biri değilse biraz daha değiştireyim kendimi, biraz daha farklılaşayım diyor olabilir. Kimisi belki dış görünüşünü değiştiriyordur, kimisi belki kalıplaşmış yargılarını değiştiriyordur. Ama burada böyle bir durum söz konusu. Bunun dışında aklınızdaki kişi inançları oldukça kuvvetli birine benziyor arkadaşlar. Maneviyatı oldukça yüksek ve bu dönem ikilemlerden uzak durmak istediğini söylüyor. Bu dualiteler, bu ikilemler benim tuzağım. O yüzden de ben mümkün olduğunca bu tuzaklardan uzak durmaya çalışıyorum. İkilem yaratacak insanlar ve durumlardan uzak kalıyorum diyor arkadaşlar. Peki genel durumları böyleydi. Sizinle ilgili durumlara bir bakalım arkadaşlar. Size karşı duygusu neymiş? Bunu bir görelim. Sizinle ilgili tam da şu anda duygusu, düşüncesi nedir? Evet, sizinle çatıştığı için çok pişman bir kere. İlk başta bunu söyleyeyim arkadaşlar. Hatta bu insan belki araya başka insanları sokmuş olabilir. Bir takım rakipler devreye girmiş olabilir ve siz bu insanla bu kişiler yüzünden çok böyle dışarıda kalmış olabilirsiniz. Dolayısıyla bunu verdi burada. Bir kısmınız için düşünce ayrılıkları ya da işte egosal durumlar, rekabet durumları gündemde olmuş. Şu anda bunun vermiş olduğu bir ne diyelim bir stres var kişide arkadaşlar. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki çok kırdım, çok mücadele ettim. Onun inancını çok kırmaya çalıştım, duygularını çok fazla kırmaya çalıştım. Sürekli çatıştık diyor arkadaşlar. Yani burada sahip olduğunuz fikir ayrılıkları, sahip olduğunuz farklı yaşam biçimleri, bunları sindirmekte zorlanan ve sürekli bunu sizden çıkarmaya çalışan bir tavır içinde olmuş gibi kişi. Ve şu anda duygularında bu onu yiyip bitiren bir şey. Adeta bir labirentin içinde sıkışmış gibi hissediyorum kendimi diyor. Ve bulduğu çözüm yolu da artık bu durumu sonlandırmak. Yani sizinle her ne kadar bazı konularda farklılıklar yaşıyor olsa da artık rekabet etmek yerine ya da ego savaşlarına girmek yerine ya da başkalarını rakip olarak almak yerine, hayatına almak yerine artık bu dönemi sonlandırmak istiyor arkadaşlar. Sonuçlandırmak istiyor ya da. Çünkü gerçekten kendi içinde bunun ikilemini fazlasıyla yaşıyor. Fakat şunu düşünüyor, uzağız, birbirimizden uzağız. Yani bir şeyleri telafi etmek için bir fiziksel mesafe aşması gerekiyor olabilir. Ya da bunları aşmanız için dağ gibi biriken sorunları aşmanız ya da bir takım engelleri aşmanız gerekiyor olabilir. Bu konuda çok fazla düşünüyor.
Ama sizinle bir buluşma niyeti var ve sizin aslında onun ruhsal eşi olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Bir ruh bağlantısı olduğunu düşünüyor ve bu işi tatlıya bağlayacak güzel bir teklifle gelmek istiyor. Yani burada bir anahtar var, bakın bu anahtarla diyor ben o kapıyı açacağım. Onun kalbinin anahtarını açacağım diyor ve burada romantik bir yemek olabilir, romantik bir buluşma olabilir ama içinde dediğim gibi romantizm bulunan, duyguların ifadesinin olduğu güzel, ince düşünülmüş bir durum olacak gibi, bir teklifle size gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve içi içini yiyor şu anda sizinle alakalı. Belki kendisini işine gücüne vermiş gibi gözüküyor. Ki zaten bu insan bir iş kurmuş olabilir, ticarete atılmış olabilir. Bir kısmı ustalık ve uzmanlık isteyen bir işte şu anda çok fazla çalışıyor olabilir. Bir kısmı yeni bir işe geçmiştir, yine çok sıkı çalışıyordur. Ama bunun arka planında sakladığı, gizlediği, içi içini yiyen durumlar var arkadaşlar. Hatta aranıza belki kötü niyetli insanlar girmiş olabilir, bunlardan bahsediyor olabilir. Ya da kendi hayatında bu tarz insanlar varsa bir yandan da bunlarla ilgili mücadeleme devam ediyorum diyor olabilir. Ama burada bana daha çok yansıttığı hissiyat şu, işinde gücünde izlenimi verirken arka planda kafasının içinde gerçekten onu yiyip bitiren, içten içe çürüten düşünceler var diyebilirim. Ve bu yüzden de bir an önce aranızdaki bu çatışmaya son vermek istiyor. Ve bunun için de güzel bir teklifle gelmek istiyor. Uzakta oturuyorsanız burada bir yol kat edip size gelme durumu var. Güzel bir teklifle. Yakın oturuyoruz diyorsanız da yine sizin o aranıza giren soğukluğu ortadan kaldıracak güzel, romantik, aşk dolu bir teklifle gelmek istiyor. Çünkü dediğim gibi ruh eşi gibi görüyor sizi arkadaşlar ve sizinle aslında ileriye dönük planları olduğunu da söylüyor. Ben diyor onunla mutlu bir beraberlik yaşayabilirim, uyumlu bir ilişkimiz olabilir. Tüm uyumsuzluklarımıza rağmen aslında kendimi ona ait hissediyorum ve onunla uyumlanabileceğimi düşünüyorum ve onunla ileriye dönük planlar yapmak istiyorum diyor arkadaşlar. Hatta burada bir kısmınız için bu insanla yeterince göz önünde bulunmadıysanız, yani sosyalleşmek gibi, bir yere gidip bir çay kahve içmek gibi, bir yemeğe çıkmak gibi ya da fiziksel olarak belki hiç görüşmediniz, bunları yapmadıysanız bu konuda da çok fazla üzülüyor. Bir araya gelememeniz, görüşememeniz bir vicdan azabı bu insanda ya da hak ettiğiniz o tanınma duygusunu, işte aileyle, arkadaşla tanıtma, tanınma duygusunu da veremediğinden dolayı aslında bir üzüntü var. Ve bu kişi sizi kaybettiğini de düşünüyor bir yandan. Özellikle kılıç dokuzlusuyla geceleri büyük bir depresyon, Bir ağlama hali ve ben ne yaptım şeklinde sürekli kendi vicdanını sorgulayan ve kendini yapayalnız hisseden birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu kişi çok sürpriz bir adımla size gelmek istiyor. Çünkü diyor ki duygularımız karşılıklı. Bakın bu kartta duyguların karşılıklı olma durumu vardır. Dolayısıyla siz düşünüyorsanız eğer işte bu kadar şey boşuna mıydı, sadece tek taraflı bir şey mi yaşadım diyorsanız işte burada cevabını veriyor. Duygular karşılıklı ama ben bu duygulara yeterince karşılık veremediğim için ya da hiçbir şekilde karşılık veremediğim için bu duruma geldik diyor. Hatta bir kısmı sadece sizi arkadaş kisvesi altında hayatında tutmaya çalışmış olabilir. Ama içten içe sizin hissettiğiniz duygularla onunkinin de karşılıklı olduğunu düşünüyor. Ve bu yapmış olduğu yanlış tutumdan dolayı da gerçekten kendini kötü hissediyor arkadaşlar. Ve hatta siz bu insanla belki tesadüfen tanışmış olabilirsiniz. Çok değişik bir tanışma hikayeniz olmuş olabilir. Sürekli bunu hatırlıyor. Bunu aklına getiriyor. Özellikle geç vakitler kendiyle baş başa kaldığında arkadaşlar. Ve bu kişi bazı konularda yeterince olgun davranamadığını düşünüyor. Ya da bu ilişkinin sürekli farklı badireler atlattığını ve belki de bu şekilde olgunlaştığını ve ilerlediğini ya da ilerleyeceğini de söylüyor olabilir. Bu yeterince olgun davranamadığı durum da arkadaşlar aranıza giren, çok konuşan, ortalığı karıştıran bir karakter olabilir. Ya da böyle bir durum olmadı diyorsanız birbirinize söylediğiniz kırıcı sözler olabilir. Bundan dolayı sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz ya da yaşadık. Aramıza pek çok engel girdi. Ve bu engellerden biri de birbirimizi yeterince anlayamayışımız, belki de birbirimize sarf ettiğimiz kırıcı sözler. Ama bu bizi daha iyi bir noktaya getirecek, bu bizi olgunlaştıracak. Belki de bunları yaşamamız gerekiyordu diyor. Ve bu kişi sizinle aslında ilerleyen bir ilişki istiyor arkadaşlar. Yani pek çok yanlışınızdan hata aldığınız, ders aldığınız daha doğrusu, olgunlaştığınız bir ilişki olsun istiyor. Yani yıllandığınız, yıllara yayılan bir ilişki olsun istiyor diyebilirim. Evet, duygularda bunlar vardı. Peki sizinle ilgili hangi kararları almış? Bunlara da bir bakalım arkadaşlar. Sizinle ilgili hangi kararları almış aklınızdaki kişi? Hangi kararları almış? Evet, bakın burada yine bir ruh eşi bağlantısı verdi. Kupa altılısıyla birlikte. Tabii herkes bu ruh eşi kavramına inanmıyor olabilir arkadaşlar. Ama böyle bir kavram var. İkiz alev, ruh eşi ve karmik partner olma durumu var. Bunları da tabii ki araştırabilirsiniz. Hatta kişisel doğum haritalarınızda yani aklınızdaki kişiyle kendi haritanızı karşılaştırdığınızda, sinastri haritası çıkarttığınızda doğum haritalarında bunlar net bir şekilde de çıkabiliyor. İlgi duyan arkadaşlar bunu da araştırabilirler. Evet, yani illaki vardır bir insanın ruhunu tamamlayan biri.
Evet. Peki şimdi bir bakalım arkadaşlar hangi kararları almış. Evet. Güzel. Şimdi bu kişi uzun süredir bir şeyleri zamana bıraktıysa arkadaşlar ve eylem almakta zorlanıyorsa ve aradaki engelleri ortadan kaldırmakta zorlanıyorsa ve sürekli erteliyorsa burada arkadaşlar aslında sabrınızın sonucunu elde edeceksiniz gibi gözüküyor. Çünkü kişinin aldığı bir diğer karar ivedilikle güzel bir adım atmak. Yani zamana yaydığı konuları çok daha hızlı bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde ve kendinden emin bir şekilde önünüze sunmak istiyor. Çünkü çok fazla vakit kaybettik, çok fazla zaman kaybettik. Gerek benim hayata bakış açım, gerek içinden geçtiğim sıkıntılı dönem, gerekse aramızdaki engeller bizi çok fazla frenledi, çok fazla yavaşlattı. Ve bu yüzden de ben diyor güzel bir adımla geleceğim, somut bir adımla geleceğim ve artık bir şeyleri hızlandırmak istiyorum diyor. Ve bu kişi arkadaşlar aynı zamanda sahiplenmek istiyor. Bakın sahiplenme durumu da var. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu kişi belki size arkasını döndü gitti. Belki farklı bir yere gitti. Belki yakınlarınızda ama hep olumsuz şeylere kafayı takmış. Bundan dolayı çok pişman. Bundan dolayı gözyaşı döküyor. Bundan dolayı ben diyor onu kaybettim diyor. Sevdiğim bir insanı kaybettim diyor. Ve hatalarımdan dolayı kaybettim diyor. Burada tamamıyla kendini suçlayan biri var. Dolayısıyla size daha çok sahiplenmek istiyor. Korumak, kollamak içgüdüsü artmış durumda. Ve sizin ruh eşi olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Geçmiş dönemleri çok fazla özlemiş ve aynı zamanda sizin arkadaşlığınızı, masumiyetinizi, ona karşı o saf sevginizi çok fazla özlemiş. Ve aldığı bir diğer karar bu duyguyu, bu güzel yakaladığınız bu güzel duyguyu muhafaza etmek. Yani bundan sonrası için aranızdaki negatif durumlara odaklanmak yerine ve sonrasında hem kendisine hem size gözyaşı döktürmek yerine olumlu duygulara odaklanmak. Çünkü diyor ki zaten aramızdaki olumlu şeyler çok fazla. Biz her şeyden önce iki iyi arkadaşız, iki iyi sırdaşız. Çok yoğun duygular yaşadık ya da işte çok eskiye dayalı bağımız var, anılarımız, hatıralarımız var diyor. Dolayısıyla kişi olumluya odaklanma gibi bir karar almış. Sizi daha çok koruma, kollama gibi bir karar almış diyebilirim. Ve bu kişi arkadaşlar sizinle olan ilişkisinde mücadelesine, ilişkisine dürüstlükle devam etmeyen, sürekli başka fırsatları değerlendirme peşinde dolaşan, aklı karışık, kalbi karışık, hayal dünyasında yaşayan, belki daldan dala konan biri ise işte burada güneş kartı ile birlikte bunları da tamamen ortadan kaldıracağı ortaya çıkıyor. Çünkü net davranamamış. Hem netlik yok burada hem de arkadaşlar bir hile durumu olmuş. Demek ki kişi çok daha dürüst bir şekilde size yaklaşmak istiyor ve aynı zamanda da çok böyle hayallerle değil de daha realist, daha gerçekçi bir tutumla yaklaşıp hayal kırıklıkları yaşatmak istemiyorum artık diyor. Güven duygunuzu sarstıysa bu manada da bir toparlanma olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü sizi bir kupa kraliçesi olarak ve hem de bir imparatoriçe olarak görüyor. Son derece merhametli, duygusal olarak onda karar kılan, belli bir ağırlığı olan biri gibi görüyor ve dolayısıyla ancak diyor ben onun gibi biriyle bir ilişki yaşayabilirim. Yani bir taraftan aşırı derecede duygusal, merhametli, duygularını ifade etmekte zorlanmayan, bir tarafta otoriter, ne istediğini bilen, bolluk ve zenginlik içinde bir insan ve istediğim dişil enerjilere sahip hem dış görünüş olarak hem karakter olarak. Bu yüzden de ben bir tek onunla bir şeyler yaşayabilirim diyor. Yani burada aslında atacağı adımların size doğru olmasında karar kılan bir insan var. Çünkü dediğim gibi bu insanın aradığı türde bir insansınız arkadaşlar. Ve aldığı diğer bir karar da bu kişi sizinle gelecek planları kurmak istiyor arkadaşlar. Değnek üçlüsüyle birlikte sizin gözünüzde güçlü olmak, hatta birlikte güçlü olmak niyetinde, sözünün geçtiği bir ilişki olsun istiyor ve gerçekten de zenginlik içinde yaşadığınız kazançlı bir ilişki içinde olmak istiyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bir ev olmak istiyor sizinle, güzel bir yuva kurmak istiyor diyebilirim. Bu da aldığı kararlardan bir diğeriydi arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bakalım Rumi ne söyleyecek? İki tane geldi. Şöyle söylüyor. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Bakın zaten burada söylemiştik. Bu kişinin gelecek planlarında varsınız ve sizinle bir yuva olma hayali söz konusu. Ve bir diğeri de seni arayan alıcını ara dedi arkadaşlar. Yani sizi seven, size değer veren, sizi unutmayan, sizi el üstünde tutan, her daim sizinle olmak isteyen ya da başkalarıyla olacak olma ihtimali varken bile sizi seçen, tercihini sizden yana kullanan kişi asıl sizi hak eden kişidir arkadaşlar. O yüzden sizi arayan kişiyi siz de kabul edin diyor burada. Ve aynı zamanda da güzel bir mutluluk tablosu var. Güzel bir bir araya gelme tablosu var kadehlerin padişahında. Evet, umarım hakkınızda her şeyin hayırlısı olur arkadaşlar. Ve hayırlısıysa olsun, hayırlısı değilse olmasın diyelim. Her zaman aslında bu şekildedir. Umarım hayırlısı olsun sizler için. Olumlu olacaksa, hayatınızı güzelliğe götürecekse ve tabii ki size bir şeyler katacaksa. Çünkü bir ikili ilişkinin en önemli Ve temel amaçlarından biri de aslında bize bir şey katmasıdır. Bizi aşağı çekmesi, bizi negatif bir duygu durumuna sokması değil. Moral motivasyonumuzu, duygularımızı, heyecanlarımızı ve tabii ki de günlük hayatımıza katkılarımızı arttırmasıdır. Her anlamda katma değer sağlamasıdır. Dolayısıyla bu şekilde olur inşallah hayatlarınızda yaşadığınız ilişkiler. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle beraber olmayı ümit ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.